Of ya, bu ne sıcak ya Rabbim. Of, çok sıcak gerçekten ya. Ay çok terledim, hemen elimi yüzümü yıkamam lazım. Ay. Ay. Ay çok sıcaktı ya. Camı da açtık ama hiçbir işe yaramıyor ki. Of. Çok sıcak da gerçekten. Neyse. Mert. Mert uyan hadi. Günaydın. Günaydın Mert. Hadi kalk. Elini yüzünü yıka, üzerini değiştir. Tamam. Ay neyse ya, ben de gideyim yüzümü değiş, işte üzerimi değiştireyim. Bari ben de elimi yüzümü yıkayayım. Yüzümü de sileyim. Tamam. Hı, ben de böyle üzerimi değiştireyim. Ne giyeyim ki ya? Bilmiyorum. Bu nasıl oldu? Bunun da göbeğim çok açık. Ama neyse, bir şey olmaz ya, giy gitsin. Toka olarak da bu nasıl? Ay ineğe benzedim. Çok çirkin ya. Hı. Bu daha güzel. Giydim üzerine, nasıl olmuşum? Güzel olmuşsun. Ben de üzerime giyeyim o zaman, ne giysem. Nasıl? Aslında güzel gibi ama terlemeyecek misin bununla? Ay ya da ben geri bunu giyeyim ya. Rahatım zaten bununla. İyi tamam, ben onlarla rahat değilim çünkü onlar benim geceliklerim. Bu sefer de kısa kollu atletli tişörtlü gecelik mi aldın? Evet onu aldım. Neyse ben çocukları uyandırmaya gidiyorum. Tamam. Çocuklar, Ecem, Kaan hadi kalkın. Günaydın anne. Günaydın kızım. Ecem. Günaydın anne. Ama <laughs> anne benim adım Ecem mi? Unuttum çocuğum ya. Kaan. Ha. Şu lambayı da kapatın. Akşamları açın şunu. Anne biz uyanabiliyor muyuz da sabah saatin beşinde kalkıp kapatalım. Ay ne bileyim kızım ya. Hadi elinizi, elinizi yüzünüzü yıkayın. Üzerinizi giyin de aşağı inip kahvaltı yapalım. Tamam anne. Ben ne giyeyim? Bilmiyorum, onu da sen seç. Hmm. Ya ben üzerimi değiştirmeyeceğim ya. Ben de değiştirmeyeyim. Anne! Efendim kızım. Gel bir. Ne oldu kızım? Banyodaydım. Yani tuvaletteydim. Biz üzerimizi değiştirmeyeceğiz. İyi tamam, değiştirmeyin. Ne yani? Sen kızmıyor muydun eskiden bizi üzerimize değiştir değiştir diye? Kızım hadi videoyu başlatacağım ya. İyi tamam, videoyu başlat sen.
Ay Mert. Efendim. Video çekelim mi bugün? Ha, bilmiyorum ama çekmeyelim istersen bugün videoya. Yarın çekelim. İyi tamam, bugün çekmeyelim o zaman. Yarın çekelim. Tamam. İyi. Ecem, Kaan, bugün video... Allah. Bugün video çekmiyoruz. Neden anne? Kızım işte çünkü bugün belki müsait değil baban. Tamam anne. Hadi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Saçımı hani böyle kestirdim, sarıya boyattım ya. Güzel olmuş mu? Güzel olmuşsun anne. Değil mi Kaan? Evet anne, güzel olmuşsun. İyi tamam. Ay siz de ergen dili gibi konuşuyorsunuz. altı yaşınızdasın. altı yaşındasınız. Düzgün konuşun. Tamam mı? beş yaşındayız, daha altıya girmedik. Kızım. Ya hadi aşağı inelim, ne bekliyoruz? Ecem. Kaan. Gelin. Hadi gelin ya çocuklar. Sizi bekliyoruz burada. Geldik anne. Üf, yarım saat geliyorlar artık. Allah. Yarım saat geliyorlar. Uf, annem bizi çağırıyor, hadi gidelim. Tamam. Hadi çocuklar aşağı inelim. Hadi aşağı. Asansör açılmadı birden. Açılır açılır. Niye açılmasın? Tamam inelim biz de. Çocuklar koca adam oldunuz bizi. Niye babanızın kucağına çıkıyorsunuz? Çıksınlar, sorun değil. Hadi oturun. Televizyonu açık mı bıraktınız siz? O pasta, meyve suyu tabaklarını burada unutmuşsunuz. Ne yapalım ya? Burada unutmuşuz anne. Evet çocuklar, burada unutmuşuz değil mi Esra? Of çocuklar. Siz zaten anca oturun. Ben bulaşıkları yıkayayım. Evin işini yapayım. Aslında yapmıyorum bunları da. Bir hizmetçi tutamadın gitti Mert. Aşkım istiyorsan arayayım şimdi. Yani aslında olabilir, arayabilirsin. Çünkü ben ev işleri yapmaktan artık çok yoruluyorum. İyi tamam, arıyorum bak. Ya ara. Arıyorum. Allah'ım ara ara, yeter artık ya. Hep sizin pılınızı pırtınızı toplamaktan sıkıldım artık. Gidin kendi işinizi yapın ya da hizmetçi çağır, hizmetçi yapsın artık Mert. Of yoruldum ya bulaşık size kahvaltı hazırlamaktan her sabah. İyi tamam ya, merak etme, hazırlıyorum şimdi. Aa, arıyorum şimdi. Tamam ara.
Telefonum yok. Telefonum yok. Allah'ım telefonum yok. Allah'ım. Nereye koyduysan oradadır Mert. Ya Rabbi ya sabır. Tamam Esra. Üf, neredeydi şu telefon ya? Hah, şurada galiba valizin veya çantanın içinde bir yerdeydi galiba. Ay hizmetçi gelse vallahi iyi olacak değil mi çocuklar? Aslında evet anne ya, sen de yoruluyorsun. Değil mi? Babanız diyor ki hizmetçiye ne gerek var? Bence gayet gerek var değil mi? Bence de anne. Ay arasın inşallah da gelsin sizin bulaşıklarınızı yıkasın. Ev işini yapsın. Aradın mı Mert? Arıyorum. Daha aramamış, görüyor musunuz çocuklar? Neyse bekleyelim, belki arar. Hı, aradım. Aradım gel e, aç yani tamam dedi, gelir birazdan. Ay inşallah gelir. Gelir gelir, merak etmeyin. Ay acaba nasıl birisi? Kızım sen de oğlum sen de nasıl birisine mi taktın? Ay nerede kaldı bu hizmetçi ya? Gelir birazdan. Ya Mert bu gelmiyor, bak kötü bir şey oldu, git ara şunu. İki saat oldu gelmedi ya. Anne galiba otuz dakika oldu, iki saat değil de. Yani hadi git ara. Tamam arıyorum. Gelmedi gitti değil mi? Evet anne ya. Yarım saat oldu. Daha gelmedi yani. Hem ben anne çok acıktım. Biliyorum kızım, ben de acıktım ama hizmetçiyi bekliyoruz, gelmedi. Para vermeyeceğiz sanki. Of. Gelmeyecekmiş. Başka bir işe çıkmış, başka bir yere gidecekmiş. E sanki biz zengin değiliz ayol. İki katlı bir evde yaşıyoruz. E dedim onu da dedim yok dedi. Ben gelmiyorum dedi. Başka birisini arayın bana ne dedi. Yüzüme telefonu kapattı. Ay ya gıcık oldum resmen şu kadına. Neyse ben hazırlayayım bari kahvaltınızı, size yiyin yemeğinizi. Tamam. Gelmeyecesi tuttu. Hı, bu da bitti. Yediniz yemekleri, güzel miydi yemekler? Ha Ecem burada mısın? Evet anne ya, yemekler çok güzeldi. Kesin hizmetçi senin gibi güzel yemek yapamazdı. Ay kızım ya yoruldum ama siz yapmıyorsunuz sonuçta. Ama gene de güzeldi yani. Bana ne gelmesin zaten hizmetçi. Aynen bize ne gelmesin.
Ay anne ben de ayakta dur diyorum yarım saattir. Ya anne biz denize ne zaman gideceğiz? Çok sıcak hava. Biliyorum kızım hava çok sıcak ama babanız illa Ağustos ayına gideceğiz diyor. Temmuz'da gitsek ne olur Mert? Çünkü Ağustos ayında su daha sıcak ve daha güzel oluyor. Aslında evet çocuklar, Ağustos ayında su daha güzel oluyor. Gerçekten mi? Çünkü biz hiç Ağustos ayında gitmediğimiz için bilmiyorum. Evet e, oğlum çok güzel oluyor. Bence de Kaan, biz hiç gitmedik. Ama ben bilmiyorum yani, gördüm de benim izlediğim YouTuber'ların hepsi Ağustos ayında gidiyor. Ya gördünüz mü? Ağustos ayında çünkü su daha sıcak oluyor değil mi Mert? Evet evet Ağustos ayında çok güzel oluyor su. İyi tamam o zaman Ağustos ayına kadar bekleyelim demeyeceğim. Evet bekleyelim. Ee, ne içersiniz? Mert bize kahve yapayım, çocuklar size de süt koyayım. Olur. Bana uyar. Tamam anne. Olur. Çocuklara bize kahve yapayım, durun. Hı. Şurada hazır kahve vardı zaten. Dur kahve makinesine söyleyeyim. Hı. Bardaklarımızı da alayım. Ah. Tamam. Koyamadım. Hı. Koyamıyorum be. Dur bir dakika şunu bırakayım. Hı. Al Mert. Senin kahven. Çocuklar benim kahvem de şurada dursun. Sizin sütünüzü de getiriyorum, tamam mı? Tamam anne. Şuradan süt paketini alayım. Çocukların sütünü vereyim. Şu. Ecem'in. Bu da Kaan'ın. Hepsini eşit koydum. Ayrımcılık yok burada. Alın çocuklar. Kaan bu senin. Ecem de senin. Eşit koydum. Ayrımcılık yok, tamam mı? Dövüşmeyin. Tamam anne. Okey. Bir dakika yanına yiyecek bir şeyler de vardı, getireyim. Hmm, kurabiye koyayım yanına da. Ay çok güzel olur, kurabiyeyi çok seviyoruz çünkü biz. Hmm. Şöyle. İki tane kalpli kurabiye koydum. Zaten Mert sevmiyor. Ben de sevmiyorum fazla. En çok şey seviyor Ecem. Alın çocuklar size. Allah.
Ee, kalpli kurabiye koydum. Mert koymadım sana yemeyeceksin diye. Koyayım mı gidip? Ay yok yok iyi ki koymamışsın, ben sevmiyorum zaten. Oh, kahve çok güzelmiş. Süt daha güzel baba. Ama çocuklar sizin süt içmeniz gerek. Yaşınıza göre. Evet çocuklar. Neyse. Hadi siz kurabiyelerinizi yiyin. Sütle çok güzel olur. Evet çocuklar sütle çok güzel olur. Yiyin bakalım. Anne ben sütümü içtim. Kaan sen de iç. Tamam. Bahçeye çıkalım mı? Olur çıkalım ama annemden izin alalım. Tamam. Anne. Efendim kızım. Biz yemeğimizi yedik. Bahçeye çıkabilir miyiz oyun oynamaya Kaan'la? Tamam kızım çıkın ama güneşe dikkat edin tamam mı? Hava çok sıcak çünkü sıcaktan yani güneşten dolayı burnunuz kanayabilir. Tamam anne dikkat ederiz. Evet. Hadi gel Kaan. Tamam Ecem. Topu getirsene. Tamam. Bekle. Maç yapalım mı? Olur ama iki kişi yapamayız ki maçı. E o zaman annemgili çağıralım. Gelirler mi ki? Gelirler bence ya. Niye gelmesinler ki? Tamam o zaman ben çağırıp geliyorum. İnşallah gelirler. Sen de gel istersen. Tamam ben de geleyim. Anne. Baba. Ne oldu çocuklar? Ne oldu çocuklar? Bizimle maç yapmaya gelir misiniz? Maç mı? E çocuklar siz daha çok küçüksünüz. Evet çocuklar yüzünüze gelirler sağlarsınız babacığım. Ama baba bir şey olmaz. Hadi lütfen. İyi tamam çok ısrar ediyorsunuz. Şu kahvelerimizi içelim gelelim. Tamam. Gelelim hadi bakalım. Ben içeyim. Ben içtim kahvemi. Tamam ben de içeyim. Ama bulaşıklar? Yo. Hmm. İyi tamam hadi sizin için bulaşıkları yıkamıyorum. Yay! Yay! Hadi o zaman bahçeye çıkalım. Top var mı? Evet var, babam bana dün aldı. Evet aldım. Hadi çıkalım o zaman bahçe oyun oynamaya. Tamam hadi çıkalım çocuklar. O zaman şöyle yapalım. Ecem'le ben olalım. Sen de Kaan'la ol Mert. Tamam olur. Biz de ikimiziz. Burası bizim kalemiz. İyi tamam burası da bizim kalemiz olsun. Çünkü siz kızlar topu tutamazsanız arkaya uçabilir top. Evet siz çünkü kızsınız, güçlü değilsiniz. Bak bak Ecem duydun mu? Ne diyorlar bize? Biz daha güçlüyüz canım. Annem çok güçlü. Biz daha da güçlüyüz. Hı.
O zaman maç başlıyor. Evet. üç, iki, bir, sıfır. Ecem aferin kızım. Gol! Mert küçücük çocuktan gol yedin. Ya tutamadım, ayağım kaşınıyordu ya. Baba maç esnasında ayak kaşınılır mı? Oğlum ne bileyim çok pis kaşınıyordu. Yara oldu ya. Of baba krem sürseydin o zaman. Oğlum ne yapalım? Neyse. bir sıfır oldu o zaman. Yes Ecem çak. Çok güzel oynadık. Ne oldu hani kızlar güçsüzdü? Lafımı geri aldım. Ben de. Başlatıyorum o zaman. Hadi baba bu sefer tut. Anne sen de tut. Tamam kızım, ben eskiden küçükken çok iyi futbol oynardım. Tamam anne hadi tut. Tamam. Hemen havalara girmeyin. Belki gol attık. Evet. Atamazsınız. Atamayacaklar tabii kızım. Piu. Anne, anne vur. Piu. Tuttum. Piu. Ya hayır, gol değil, gol değil. Hah, alamıyorum topu. Kış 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 kış. Gol! Yes baba gol attım. Aferin oğluma. Yes. Hadi ne oldu? Ne oldu? Ha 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 ha. Ha ha. Gel oğlum çak. Of ya gol yedik anne. Evet kızım ne yapalım, gol yedik artık. Of. Neyse daha maç bitmedi. İki de bitecek. Anne bunu atmamız gerek. Tamam kızım atacağız bu sefer. Atacağız anne. Siz öyle sanın. Başlatıyorum. Püf, Ecem koş. Püf. Yeah, gol attım. Yes. Çak kızım yaşasın. Baba sen bebek gibi oynuyorsun, tutamıyorsun. Oğlum ben ne yapayım ya, Allah Allah. Oyun oynuyor benimle kız resmen. Bir oraya bir buraya yaptı. Gol attı. Ne oldu? Hani biz öyleydik? Bak attık işte golü değil mi anne? Evet kızım attık. Ağlayın ezikler. <laughs> Gel oğlum bir şey olmaz. Tamam baba. Çocuklar biz çok yorulduk. Annenizle içeri gidiyoruz. Siz oyuna devam edin. Tamam anne. Tamam. Kızım ben anne miyim? Pardon baba. Hadi gel içeri gidelim Esra. Tamam.
Aa, filmimiz başlamış. Evet. O zaman ben çay koyup hemen geliyorum. Tamam. Hadi gel biz de voleybol oynayalım mı? Olur ama ben fazla bilmem. Ben de bilmiyorum ama annem öğretti bahçede. Tamam hadi oynayalım. Aa, atamadım. Hı, attım. Hı. Allah. Kahveler geldi. Hı. Ay. Al Mert. Hadi içerik izleyelim. Tamam. Anne akşam oldu, biz acıktık. Hadi bize akşam yemeği hazırla. Tamam kızım, hemen hazırlıyorum. E, ne yapıyorsunuz? Kaan'la birbirimizi salıncakta sallanıyoruz. Sallıyoruz değil mi Kaan? Evet baba. İyi tamam, biz de film izledik zaten. Film üç saatlikmiş. Bence de biz top oynadık. Sıra sıra kitap okuduk. Salıncakta sallanıyoruz. Siz de film izlediniz. Evet kızım, çok fazla izledik. Evet. Bir şey söyleyeceğim. O hani sen mangalda kebap yapmayacağım yorgunum dedin ya. Evet. Benim yaptığım fırında patatesi beğendin mi? Hani az önce yedik işte. Ay evet ya, çok güzeldi yemek gerçekten. Hem bu arada Ecem'le Kaan nerede? Onlar mı bahçede e, taş toplamaya, aman bahçede diyorum. Kapının önünde taş toplamaya gittiler. Hatta ben bakıyorum. Tamam bak. Çocuklar topluyor musunuz? Evet anne topluyoruz. Bak buralarda çok fazla var. Tamam çocuklar, hadi içeri girin uyuyalım. Uyku vakti geldi. Tamam anne. Hadi gelin. Hadi uyuyalım artık. Allah. Hadi uyuyalım artık. Tamam anne. Ay. Hadi çocuklar uyuyun, üstünüzle uyuyun. Bir şey olmaz zaten sıcak. Tamam anne. Tamam anne. Anne iyi uykular. İyi uykular anne. İyi uykular çocuklar. Açıyorum led lambanızı, korkmayın. Anne biz korkmuyoruz ki. Evet. Tamam hadi uyuyun. Mert. Neredesin? Mert. Yataktayım. Tamam. Bari ben düzenimi değiştireyim de yatayım. Şunu giyeyim. Güzel oldu. Şunu da çıkartayım. Ben de yatayım artık. Şu lambayı kapatalım. Ben de yatayım. Ha şu camı açayım çıktı. Ay çok yorulmuşum.